Can abi ne oldu?
Baskın var.
Baskın mı var?
He.
Ne oldu ya?
Vaydı demişler. Vaydı size yaptı sürprizi.
Biz de herkese bilgi verdik, şey yaptık.
Abi. Gününüz kutlu olsun kardeş.
Abi Allah razı olsun.
Vay düzenlemiş. Evet.
Abi Allah razı olsun.
He.
Biraz geç oldu ama.
Geç olmadı böyle işte coşkuyla gelirsin. Gününüz kutlu olsun abi. Hoş geldin. Vaydı sabah sabah iyi dövmüşsün eve.
Ne yaptınız abi?
Video mu çekiyorsun, fotoğraf mı abi? <laughs> İşte poz veriyoruz fotoğraf sana. Aynen.
Evet Vahit Başkan.
Evet, planın kurucusu.
Abi Türkiye Cumhuriyeti'nin Polis Teşkilatı'nın kuruluş yıl dönümünü kutlamak için polis arkadaşlara böyle bir sürpriz yapmak istedik. Sağ olsunlar arkadaşlar. Hemen müdahaleye geldiler ama bir sürprizle karşılaştılar. Bunun Türkiye'nin her tarafından hemen hemen olduğunu düşünerek neden Tekman'da olmasın düşüncesiyle hareket ettik. Katılımcı arkadaşlara, polis arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. İyi ki varlar kendileri.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Eyvallah. Sağ olun.
Başkan.